Alright, okay, alright, okay. Back. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Yeni başlayan oyuncular için asker teknolojinin ve ekonomik teknolojinin ne mantığı, nasıl gitmen gerektiği hakkında yeni başlayanlar için bilgilendirme yapacağım. İlk olarak ekonomik teknolojiye gelirsek, yani zaten sıradan sizi hızlı bir şekilde şunları yükseltmeniz size hiçbir şekilde zarar olmayacak. Ama size tercih ettikleri, oyunun seni yönlendirdikleri olacak. Ha, şunu yap, bunu yap diye. Yani ilk kahraman DP bonusuna yapabilirsin. Ya da bunların çok bir önemi yok. Hızlı zaten oluyor. Maksimum KP ile KP dolum hızı yükselteceğiniz. Hani arkada bırakmadan buraya da gelebilirsiniz. Önemli olan zaten araştırma hızı. Bunu fullemeniz lazım en önemli olan. Zaten oyun başı çok güzel paketler geliyor. Ne derler ona? Her kale yükselttiğinde paket gelecek sana. Bütün paketleri kale yükseltme ve paketleri almanızı tavsiye ediyorum. Cevher üretimi falan ignorelayabilirsiniz bunları. Yani sana yap demeden yapma sakın. Sonra Legion'un yük kapasitesinden sonra üretimleri, yine mana üretimi, altın üretimi. Pardon, toplama hızlarıymış bu. Şu toplama hızlarıyla beraber şu arkadakilerini yapıyordun herhalde. Bakayım. Bunu diyor. Toplama hızıyla mana toplama hızı, mana üretimi, mana. Şunları yaparsın zaten. Arkası eşdeğerlikleri buraya ignorlarsın. Legion yük kapasitesi %10 onu yaparsın. Tabi bunları yaparken fulllemeyin. Yani fullemeniz gereken araştırma hızı ve inşaat hızı. Bu ikisini fullleyerek gidin. Hani bu ne istiyorsa onu yapın yani. Burs gibi ne istiyorsa onu yapın. Mimarlık gibi ne istiyorsa onu yapın. Zaten buraya geldiğinizde burs 2'ye kadar geliyor. Mantık şu var. Diğerlerinin bir önemi yok. Var ama yok. Hani şu ne istiyorsa burs gibi ne istiyorsa, burs ne istiyorsa onu yap. Diğerleri zaten bir olayı yok, bir sıkıntısı yok. Beni de yeni sıfırladılar. Burada. Pardon, sıfırladım. Bir saatlik bir işim vardı. Sıfırladılar beni. Neyse. O yüzden Burada da oyun akışında mantık gidin. Hani bu her şeyi fullleyeceksiniz bu arkada. Her şeyi fullleyeceksiniz. Burada bile çok bir şey kalmıyor. Yani şurada önemli olanlar dersen eğitim hızı. Yani eğitim hızına gidersin bunları böyle fullemeden. Eğitim hızına götürürsün. Zaten bunlar açık sana paket verecek. Paketler alırsın. Şövalye 3, kılıç ustası 3, balist falan 3, bir de fanlar 3. Bunlar sana paket verecek. O yüzden çok şey yapma bunları. Yani önemli olan burada başlıyor zaten. Başladığı yer bu P5'ler. Her bir açtığında zaten bir paket verecek sana. Burada yapman gereken ilk böyle kafayı zaten fullletmen lazım. Ha, buraların hepsini fulllemen lazım. Zaten hepsi fulleniyor. O yüzden çok şey yapma, yok buna verdim şuna değil yani. Dediğim gibi burada ilk oyuna başladıysan burs 1, mimarlık 2, burs 2. Bu. Başka bir şey yok ki şey olsun yani, bonus olsun, üstünde bir bonus olsun. Bir şey de yok yani, evet. Burada da hepsi çok uzun. Örnek veriyorum 108 gün araştırma buff falan alsam 90 güne kadar düşer, 18 gün düşer diye düşünüyorum. Benim çok bir ilerlemem yok. İki hesapla oynadığım için iki hesapta da aynı. Biri 40 milyon, bu 30 milyon. Bu dün bir sıfırladılar bu hesabı, geri çekmeyi unutmuşum. Bundan dolayı çok bir mantığını ya yok ya, askeri teknolojinin düz mantık gideceksin abi. Çok bir düşünmeyeceksin. Düşünürsen yanarsın abi. Zaten buraya kadar geldiğinde şu morları açtıktan sonra oyunu çözmüş oluyorsun. Şuranın da mantığını ilerleyen videolarda, daha yeni video çektiğim için anlatırım. Dediğim gibi düz mantık gideceksin abi burada. Ama bizim için önemli olan şey burs 2, mimarlık 2, bir de burs 1. Bu kadar video. Evet, bu kadar.